Aslında burada da sınırlara ve mahremiyete değinmemiz gerekiyor. Bir insan karşısındakine saygı duyması onun mahremiyet alanına saygı duymasıyla başlar. İnsana alan açmasıyla, onun değerlerine, düşünce tarzlarına, duygularına önem vermesiyle, hürmet etmesiyle ve onun yaşam tarzına alan açmasıyla, yardımcı olmasıyla aslında pekişir. Ve saygı duymak ilişkiler içerisinde şöyle de örnek verebiliriz. Bireylerin düşünce tarzlarına ve isteklerine dikkat edebilmek. Onların karşısındakinin, yani eşin ne istediğini bilebilmek. Onun değerlerine karşı olarak neyi isteyip istemediğini bilerek, onu küçük düşürmeden ve onun değerlerine sahip çıkarak ilişkiyi sürdürebilmek. Bunlar da bir saygı kavramıyla bağdaşan durumlar aslında. Ve sevgi, saygı ilişkileri uzun süreçli olarak devam ettiren kavramlarken, değerlerken, duygularken evliliğin zor yanları ve kolay yanları olabileceğini de düşünmemiz gerekiyor. Yani her insan evliliğinde huzurlu olmak, her zaman mutlu olmak, iyi şeylerle karşılaşmak ve iyi şeylerle ilişkisini sürdürmek ister. Fakat ilişkilerde ister istemez, yani evliliklerde, ilişkilerde, aile içerisinde ister istemez sorunlar olabilir, pürüzler çıkabilir. Bunların bilincinde olarak ilişkiyi zedelemeden bu sorunları çözebilmek, bu pürüzleri giderebilmek çok önemli. Ve bunlar için de gerekli olan kavramlar sevgi ve saygı. İlişkinin içerisinde yaşanan durumları tolere edebilmek aslında karşıdaki eşe karşı bir sevgi duygusunun olması, eşi sevmek, ona şefkat duymak ve onun duygularına, düşüncelerine, alanına saygı duymak. Bunlar ilişkide yaşanan sorunları ve kötü durumları da tolere edebilmeyi, düzeltebilmeyi, temizleyebilmeyi sağlayan kavramlar ve durumlar, değerler. İlişkilerde inatçı olmak ve bencil olmak sorunları daha da artırabilir ve harlayabilir. Bu yüzden ilişkilerde fedakar olmak da çok önemli. Bencil olmak değil, ego savaşına döndürmemek ilişkileri. Karşıdaki sorun neyse bunu fedakar olarak, sorumluluk bilincini alarak ve karşıdaki kişiye saygı duyarak çözebilmek çok önemli. Ve bu sorunları çözebilmek için de aile içerisinde bir işbirliği sağlanması gerekiyor. Aile içerisinde işbirliği olması lazım. Bireylerin birbirlerine alan tanıması, saygı duyması, sevgi duyması, bunların içerisindeki sorumluluk bilinciyle işbirliği de sağlanması gerekiyor.
Peki bu işbirliği nasıl sağlanabilir? Aile içerisinde sağlıklı bir iletişim kurarak sağlanabilir. Bireylerin birbirini anlayabilmesi için doğru iletişim kalıpları kurabilmeleri, eşlerin birbirini anlaması ve birbirlerine anlayış göstermelerinde fayda sağlayacaktır. Ayrıca iletişim dışında güvene dayalı ilişkiler de bu işbirliği içerisinde olması gereken sebeplerden biri, nedenlerden biri. Bir insan karşıdaki eşe, karşıdaki kişiye, ilişki içerisinde olduğu kişiye ne kadar güven duyabilirse ona o kadar saygı duyabilir, sevgi duyabilir, fedakar olabilir, alan tanıyabilir, şefkat duyabilir. Güven de aslında ailedeki işbirliğinin önemli bir unsuru. Ve güven duygusu bencilliği de yok eden bir duygu, bencil olmamayı, fedakar olmayı sağlayan bir durum. Ve bu güven duygusunun bağlamında ailenin biz olabilmesi önemli. Yani bencilliğe de bağlayabiliriz bu konuyu. Ailedeki bireylerin tek başına değil, birlikte hareket edebilmesi de önemli ve bu da güven duygusunu pekiştirecektir. Bir başka bölümümüz ise evlilikte empati. Aslında empati duygusu da yine bireylerde aşk ve maddi durumlar dışında sevgi, saygı, güven, fedakarlık, sorumluluk, şefkat gibi duygularla bağdaşan bir duygu. Ve bireylerin birbirlerine karşı empatik olabilmesi, karşıdakini anlayabilmesi, onun alanına, sınırına dikkat edebilmesi ve onun duygu düşüncelerine göre de ilişkisinde hareket edebilmesi empati düzeyini de artıracaktır. Aslında burada yazarın bahsettiği empati kavramıyla başlıyordu ve empati kavramının günümüzde şu an 90'lı yıllardan sonra aslında tedavüle girdiğinden bahsediyor. Ve 1995 yıllarında beyin görüntüleme sistemlerinde aslında fark edildiğini söylüyor. Şu şekilde, karşıdaki kişi gibi düşünebilmek, karşıdaki kişiye göre hareket edebilmek, bu duygu durumlara sahip bir beyin bölgesinin keşfedilmesiyle aslında empati duygusu kavramı ortaya çıkmış. Ve burada da ilişkilerle bağdaştıracak olursak empatinin aile içerisinde önemli bir noktada olduğunu ve bireylerin empatik düşünebilmesi gerektiğini söylüyor yazar. Örnek olarak verecek olursak, örneğin bir eve geldiğinde erkek eğer oda ya da ev dağınıksa karşıdaki eşe, kadına sen ne kadar dağınık bir insansın diyerek tepki göstermemeli. Yani burada aslında sen dili ve ben dilini de kullanmak gerekiyor pozitif bir ilişki için.
Tam tersi empati duyması gerekiyor. Eşinin nasıl, hani bir sorunu mu var acaba? Bu sebeple mi ev dağınık? Bunun duygu durumuna bağlı olarak gelişebileceğini düşünmesi gerekiyor. Ve karşıdaki eşe aslında anlayış sağlaması gerekiyor, saygı duyması gerekiyor. Bu şekilde empatiyle sorunların çözülebileceğini söylüyor. Yine aslında empati benim düşünceme göre bencil olmamakla, fedakar olmakla da bağlı bir şey. Yani bizim karşıdaki kişi gibi düşünebilmemiz, karşıdakinin duygu ve düşüncelerine göre hareket edebilmemiz aslında bizim duygu ve düşüncelerimize göre hareket etmemizden fedakarlık yapmamızla da ilişkili olarak düşünebiliriz. Bencil olmak, aslında bencil bir birey fedakar olamaz ve empatik de olamaz. Bencillikten de uzaklaştırır ve fedakar olmayı sağlar. Empati düzeyi ve empatik olmak aslında bence fedakarlıkla da ilgili. Ayrıca evlilik tercihlerinde empati alt başlığı mevcuttu. Burada yazarın bahsettiği şey belirli bir konuda diretmek. Aile üyelerinin, özellikle aile büyüklerinin bireylere karşı belirli konuları diretmesi. Burada da empati yoksunluğundan bahsediyor. Örneğin biriyle evlenmek istiyor bir kişi ve anne ve babanın şöyle bir tepki vermesi de pek empatik bir durum değil. Hayır, böyle biriyle evlenemezsin. Ben onay vermiyorum. Evlenirsen bununla bizi artık yok bil. Bu şekilde kesin ve kararlı, net bir tavırla karşıdaki bireye empatik yaklaşmayarak aslında burada da empati düzeyini yok sayarak ilişkiler zedelenebilir. Aile büyüklerinin bu sebeple evlenecek bireylere karşı da empatik olması gerekiyor. Bireyleri anlayabilmesi, onların isteklerine göre hareket edebilmesi, onların düşünce tarzına saygı duyması, isteklerine saygı duyması. Çünkü evlilik çok önemli bir müessese ve iki bireyin birbiriyle anlaşabilmesi çok önemli bir konu. Ve bu yüzden ilişkiler içerisinde anne ve babaların da çocuklara karşı sert ve keskin tavırlar sergilememesi gerekiyor. Yani karşıdaki birey biriyle evlenmek istediğinde bunu zora sokmaması gerekiyor, yokuşa sürmemesi gerekiyor. Çünkü evlilik önemli bir nokta ve ömür boyunca sürecek bir yol. Bu yüzden anne babaların da empatik olabilmesi çocuklar için çok önemli. Bir diğer videoda son bölümü değerlendireceğiz. Görüşmek üzere.